Değerli Sporun Sesi takipçileri, yanımızda ASD Yapı Eflanispor Kulüp Başkanı İrfan Topçu var. Sayın Başkan, çok güzel oynadı takım. Rakip takımın kalecisinin talihsiz elinden kaçırdığı golle 1-1 yakaladık. Çok da güzel fırsatlar bulduk ama sonuçlandıramadık. Maç sonu yine istenmeyen, özellikle emniyet mensuplarının yetersiz mi diyelim artık ya da toleran mı diyelim, olaylarından istinaden yine saha karıştı, sahanın içi karıştı, tribünler karıştı. Neler söylemek istersiniz?
Evet, önce maçı değerlendirelim. Bizim her hafta olduğu gibi takımı ezen bir futbol oynuyoruz, rakip takımı. Deplasman olsun, iç saha olsun gidiyoruz, ataklar buluyoruz. Toplar direkten dönüyor, atamıyoruz ama bir atakta talihsiz bir gol yiyoruz. Sonra onu çıkartacağız diye uğraş veya mağlup oluyoruz. Bu maçta da berabere kaldık. Maçın değerlendirmesi bu. Bu maçtan sonra az da olsa bir üçüncü ligi üçüncü bitirme şansımız vardı ve playoff'lara kalma durumumuz vardı. Ama bu maçtan sonra bu maçın bitmesiyle beraber o iddiamız da kalmadı. Yani ne yapacak Eflanispor? Bundan sonra yine aynı futbolu oynayacak. Skor ne olur, sonuçlar ne olur onları bilemeyiz. Ama genel anlamda bir sezon değerlendirmesi yapayım. Burada ilk başta bizim için yani şimdi sosyal medyada veya kime sorsanız Eflanispor'un her maçında kavga çıkıyor, olay çıkıyor. Bu olayların maç maç anlatırım, hepsini anlatırım. Bunların tek sebebi ve sorumlusu Safranbolu Emniyet Müdürlüğü'dür, Safranbolu Emniyeti'dir. Bakın şuraya geçin. Şuraya ilk başta çıkan olaylarda Sinop 18 kişi geldi. Toplam 18 kişi geldi. 18 adam başı birer tane polis koysam buraya hiçbir olay olmaz. Ama onu oraya bir önlem almak yerine protokole Sinop yöneticilerinden veya taraftarından 30 kişi doluşuyor. Bizim tribünde yine onlar protokolde olaylar çıkıyor. Onların da taş atmasıyla bu olaylar oluyor. Biz duracak mıyız? Karşılık vereceğiz. İlla ki bunlar olacak. Bunları söylüyoruz baştan. Bakın yine tekrar gösteriyorum. Bunun çok Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Çözümü ortada. Biz gittiğimiz deplasmanlarda kümes, tavuk kümesi kadar yerde maç izliyoruz. 15 gün önce bir karar alıyorlar. Ben Eflanispor'un başkanıyım. Benim olmadığım bir toplantıda, olmam gereken bir toplantıda kendileri karar alıyor ve rakip takımın taraftarını buradan almak yerine bu karşı tribüne veriyorlar. Bakın bu işin yağmuru var, çamuru var, karı var. Ben niye ev sahibiyim ya? Benim açık tribüne bak, benim taraftarım burada. Protokole 30 kişi alıyorlar. Burada çözüm ne ya? Şuraya iki tane çitle öreceksin. Araya bir polis koridoru kuracaksın. Kimse de hiçbir şey yapamaz. Ama bunu Safranbolu Emniyet Müdürümüz Sinop maçından sonra özellikle Eflanispor taraftarına bunları zulüm, adeta zulüm yaparak bize bu olayların çıkmasına sebep veriyor.
Burada işte dediğim gibi yani 1000 kişilik deplasman tribünde 50 kişi giriyor. Biz sıkı sıkış ya taş duvarda yağmurda yağsa açıkta izliyoruz. Bunları defalarca söylüyoruz. Benim olmadığım yerde ben bunu Safranbolu Kaymakamı, Belediyesi, Emniyeti bunlar kendileri karar alıyorlar. Eflanispor'a siz hani bunlar için Safranbolu Kaymakamı'na soruyorum, Emniyet Müdürü'ne soruyorum. Kaç lira, 1000 liralık bir yardım mı yaptınız da benim adıma böyle bir kararlar alıyorsunuz? Yazık günah, ben 30 kişilik yönetim var. Herkes cebindeki son kuruşa kadar veriyorlar. 1000 liraya forma satıyoruz. Biz bu takımı ayakta tutmaya çalışıyoruz. Sen benim taraftarım gelmesin diye beni burada tahrik etmek için rakip takıma ev sahibi uyguluyorsun. Gittiğimiz her deplasmanda biz de görüyoruz. Taşköprü'de hiçbir şey yapmadık. 10 kişi gittik. Polis biber gazı sıkmaya kalktı. Çubuk'ta gördünüz, tavuk kümesi kadar yerde maç izledik. Bartın'da ilk maçta gittik. Ben hiçbir yerde gittiğim deplasmanda protokol tribününe girmiyorum ki. O kadar yani farklı mı oluyor protokolde izlemek? Bartın almayın dedik. 30 kişiyle geldiler buraya. Protokol tribünde. Ya biz artık yani Türkiye olarak, Karabük olarak aynı takım taraftarı yan yana maç izlemek kültürüne sahip değiliz. Gitsin kendi tribünde izlesin. Protokol tribünde oturma adabını bilmeyen insanlar buraya geldiği zaman bu olaylar oluyor. Keza Çankırı maçı. Şimdi Çankırı'da benim birkaç tane yönetici arkadaşımın neredeyse posterini asacaklar Çankırı'ya girmemem için. Neden? Çankırı maçında olay çıkmış. Sen 50 kişiyle benim protokolüme girip benim futbolcuma hakaret edersen bunun karşılığını alırsın. Bu kadar basit. Almayacaksınız. Bunların önlemini biz ya o kadar zor bir şey değil ya. Ha bunu defalarca söylüyoruz. Spor müdürü de söylüyoruz, emniyete söylüyoruz ama yapmamakta bu da kararlılar. Ben Eflani stadında oynamadım bugüne kadar maçları. Neden oynamadım? Soyunma odaları yetersiz. Tribün yok. Emniyet güçleri yok. Ben emniyete yardımcı olma adına kendi sahamda burada oynamak istedim. Ama bundan sonraki maçlarımı bu uygulamalar böyle devam ederse buyurun Eflani'de oynayacağım. Ereğli maçını Eflani'ye isteyeceğim. Ya da takımı ligden çekeceğim ya bırakacağız. Yani bu işler bu kadar kolay değil ya.
Teşekkür ederiz başkanım.